Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Nisan 2015 ve iOS 8.3 resmi olarak yayınlandı. iOS 8 destekleyen cihazlarınıza yükleyebiliyorsunuz ve bununla beraber yaklaşık 1,5 ay kadar önce gündeme gelen Türkçe Siri artık resmi olarak cihazlarla birlikte bu güncelleme ile birlikte cihazınıza geliyor. Hemen bakalım. Selam Siri.
Tamam, bekle, selam Siri için bunu buldum.
Evet, gördüğünüz gibi Siri tamamen Türkçeleşti. Biraz gerizekalı olsa da hala Siri. Evet, eskiden İngilizce verdiğiniz komutları artık Türkçe verebiliyorsunuz ve çoğunu anlayabiliyor. Yani ben anlama konusunda herhangi bir sıkıntı görmedim. Mesela deneyelim. Ekran parlaklığını azaltır mısın?
Parlaklığı biraz azalttım.
Yetmez, biraz daha.
İşte yetmez biraz daha hakkında bulduklarım.
Evet. Unuttu şu an az önceki komutu. Şimdi tekrar yapalım. Ekran parlaklığını kıs.
Şimdi parlaklık daha az.
Parlaklığı arttır.
Şimdi biraz daha parlak.
Harikasın Siri.
Sadece elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum ve bence...
Tamam sus. Tamam sus. Şey yapalım. Sen bana bir hatırlatma ekle.
Tamam, yalnızca ne hakkında anımsatılmak istediğini söyle bana.
23 Nisan'ı bana hatırlatır mısın?
İşte 23 Nisan 2015 saat 9 için olan anımsatıcım. Yaratayım mı?
Saat 10 için düzelt.
İşte 23 Nisan 2015 saat 22 için olan anımsatıcım. Yaratayım mı?
Sabah 10 için düzelt.
İşte 23 Nisan 2015 saat 10 için olan anımsatıcım. Yaratayım mı?
Yaratmak Allah'a mahsustur Siri.
Yaratmak Allah'a mahsustur Siri ile neyi kastettiğini anlayamadım.
<laughs>
İşte 23 Nisan 2015 saat.
Tamam sus. Bir e-posta göndermek istiyorum.
Kime göndereyim?
stevejobs@apple.com.
E-postanın konusu ne?
Üşüyoruz reis.
E-postanda ne yazmasını istersin?
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Tamam, işte stevejobs@apple.com'a yazdığın.
Gönder.
Tamam, gönderiyorum.
Aferin. Şimdi ışınla beni Siri.
Tamam, Webde Siri için bunu buldum.
Tabii şimdi bunlar haricinde uygulamalar için komut da verebiliyorsunuz. Yani şu uygulamayı aç, bu uygulamayı aç şeklinde. Deneyelim. Mesela ne açalım? Mesajları açmayalım tabii ki. Notları açsın. Notları aç. Evet. Gördüğünüz gibi açtı. Şimdi ne yapalım mesela? Birini aramak istiyorum.
İşte yarın saat 13 için olan anım.
Hayır, hayır. Telefonu aç. Ya açıyorsun da. Dur bakalım. 444 0 444'ü ara.
Tamam, Webde 444.
Hay salak mısın ya?
Bu kulağa pek hoş gelmiyor.
Bence de. Bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum.
Arama tarihçeni denetliyorum. En az 25 arama var.
Cüneyt'i ara.
Cüneyt Çinkılınç aranıyor.
Evet. Biraz uğraştırdı ama arıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar Siri Türkçe olarak geldi. Tabi bunlar dışında farklı özellikler de geldi. Örneğin bu emoji klavyeler, bildiğiniz gibi şurada smiley olarak tabir edilen klavyelere yeni ikonlar geldi. Mesela Apple Watch'u burada görüyoruz hemen. Bunun haricinde işte şu şekilde bazı emojilere ten renkleri eklenmiş. Yani artık ırkçılık yapmıyor emoji. Bu şekilde isterseniz zenci gelin yapıyorsunuz, isterseniz sarışın. Artık zevklerinize göre isterseniz de böyle beyaz tenli falan yapabiliyorsunuz. Hata düzeltmeleri var. İşte Bluetooth eşleştirmesi, Wi-Fi ıvır zıvır. Bunların hepsini teknovi.com'da bulabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.